İsmet Paşa'da Bakanlar Kurulu Başkanı Rauf Bey'e karşı güvensizlik duygusu uyanmıştı. Öte yandan İsmet Paşa'da da Bakanlar Kurulu Başkanı Rauf Bey'e karşı güvensizlik duygusu başlamış. Rauf Bey'in imzasıyla bildirilen görüşlerden bana duyurulmaksızın kendisine yönerge verilmekte olduğu kaygısına düşmüş. En sonu İsmet Paşa görüşmelerin ağır ve önemli evrelere girdiğinden söz ederek durumu benim izlememi yazdı. Gerçi İsmet Paşa'nın raporlarından ve Bakanlar Kurulu kararlarından bana bilgi veriliyordu. Ama Rauf Bey'in kararları nasıl yazıp bildirdiğini denetlemiyordum. İsmet Paşa'nın dikkatimi çekmesi üzerine Lozan görüşmelerini Bakanlar Kurulu'nda kendim izlemeyi ve kimi zaman Bakanlar Kurulu kararlarını kendim yazmayı gerekli gördüm. Söz konusu ettiğimiz sorun üzerine açık ve kesin bir bilgi verebilmek için İsmet Paşa ile Rauf Bey arasında türlü konularda yapılan yazışmalardan yalnız bir iki konu ile ilgili olanlarını önünüzde inceleyeceğim.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.